Alo canım.
Taner, doğru mu duyduklarım, bir teyit edeyim istedim.
Nasıl yani?
Yani beni bu sefer istemeye sen geliyorsun değil mi?
Evet öğretmen hanım. Bu sefer hiçbir yanlışlık yok.
Seni seviyorum biliyor musun? Seni seviyorum görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum ben. Seni seviyorum. Seni seviyorum biliyor musun? Seni seviyorum.